It's running.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hello everyone, welcome to my YouTube channel. The new video I'm buying a packet. Arkadaşlar bu videomuzda paket satın alımı yapacağız. Bildiğiniz gibi Dynamica geldi. Dynamica içinde paket satın alımımız vesaire yapılması gerekiyor arkadaşlar. Uzun süredir de hesabımıza paket satın alımı yapmıyorduk. Ben böyle güzel olan paketlerde bölüm bölüm alacağım ve size günlük, günübirlik atacağım. Yani sizler de eğer satın almak istiyorsanız bu paketlerden satın alım yapabilirsiniz arkadaşlar. Kartımın ne kadar var veya ne kadar yok bilemiyorum. Bu yüzden deneyeceğiz. Deneyeceğim bakalım alacak mı yoksa almayacak mı? Şöyle bir 19 liralıktan giriş yapmak istiyorum ben. 54-70 sonu olan şöyle bir giriş yaptık. Bakalım kartımızda nakit para var mı? Aynen varmış arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 19 liralık paket satın aldık. Şöyle birebirlik teklif olduğunu söylemek istiyorum sizlere. Yani bir tane aldığınız takdirde size ekstra olarak bir tane daha gelecek. Tabi gelmediği takdirde İGG bilet atıp bu sorunuzu halledebilirsiniz arkadaşlar. Böyle mesaj da geldi direkt olarak. Şöyle 4 tane geldi. 2800. Şuradan bakalım paket kısmını ve içeriğini okumak istiyorum ben. 7. yıl dönümü şans hediyesi olarak buradan görüyorsunuz. Şöyle buradan bakıyoruz. 19 liralık. Aynen biz 19 aldık ve bize ekstra olarak bir tane daha var vermesi gerekiyor. Şöyle bekleyelim biraz. Biriktirme paket kısımlarına bakalım. Buradaki etkinlikleri toplayacağız ve en özellikle plaj esintisi kuponunu merak ettim nasıl bir şeymiş. Bunu da almak istiyorum ben. Böyle zaman sınırlıya bakalım. 9 lira 99'luk iyi mi yoksa 4 liralı mı almam gerekiyor? Şöyle onu düşüneceğim. Bence 4 liralı alsak yeterli olacaktır diye düşünüyorum. 9 lira 99 yani arasında 5 lira fark var. Değer mi bunu almaya bilemiyorum. Şimdi bir de bakacağım. Deneyeceğim bir şöyle. Şöyle zaman sınırlıya gelelim. Hatta şöyle bunu alalım biz. En güzeli, en temizi bu olsun. Bir tane de bundan alalım. 2x2 verdiği için bize daha güzel olacaktır diye düşünüyoruz. Şöyle bakıyorum. Tabii ki bilemiyoruz. Yükleme yapmadım. Ben kartın içindeki varmış bu arada. Görmüş olduğunuz gibi bir tane daha aldım arkadaşlar. Biriktirme paketinde bakalım kaç oldu ve 3000'i geçtik. 4000 olduk. 3800 de alsak bunları da alacağız. Gayet güzel. Şunları almak istiyorum. Ben ilk önce bir toplama yapalım. Şöyle topladık.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi paketleri topladık ve bu arada Tunahan Ergan YouTube kanalındaki çekilişlere katılmak istiyorsanız videolarımızı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Oo, bence yani alınabilecek en güzel ödülleri aldık diye düşünüyorum. 250 yüzen ada tozu, 3000 tutuşturma, 415 mücevher kavanozu, 220 kale sandığı 5, 100, 100, 100 tane kale sandığı 3, 4, 6. Ve şu kuponu merak ettim. Fırtına T2 vesaire olmayan arkadaşlar için de gayet güzel. Evet, bir tane daha geldi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu an için alınamaz diyor hatta. Şöyle bakıyorum, büyük ihtimalle doldu benim paketim. Şöyle bakalım, açılım yapalım biraz. Bakalım ne kadar mücevher, ne kadar aldık. 410, 498 tane sandıktan 25.000 elmas verdi arkadaşlar. Bence gayet güzel işlenebilir. Şöyle bakalım ekstra olarak kahramanlar kısmında olmayan bir şey geldi mi? Şöyle bakıyorum. Evet, farklı bir şey yok. Kül matronu zaten vardı bize. Hediye paketi kısmına bakıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi kale sandıklarını aldık ve en önemlisi de ben şu şeyi merak ettim. Nerede bu? Bir tane içerik vardı. Şöyle bakıyorum. <clears throat> Arkadaşlar bu arada YouTube kanalında bize destek olarak YouTube kanalımızın ve Türk serverindeki bu kumsalın demişim, platformun gelişmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kumsal esintisini de aldık. Bence güzel, sıkıntı yok. Yani yaz plajı olduğu için, yani yaz döneminde olduğumuz için deniz vesaire gibisinden güzel oldu diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle yani bu aldığımız ödüller bize 50k falan arttırma yapabilir. Böyle şunları alalım bakalım hangisinde sıkıntı var. He, aynen. Zenit taşından biraz fazla var. Bunu harcamamız gerekiyor. Bu arada hediye paketi kısmından şunlara da bakalım. Bayağı bir doldurduk her tarafı. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Evet. Şunları açalım, deneyelim bakalım neler çıkacak. Evet, buradan normal şeyler veriyor. Hediye paketi şöyle. Kale sandığı 5 nerede? Kale sandığı 5. Aynen, bunu açılımını yapacağım. Bunları yapacağım. Bence bu paket bize güzel geldi. Yani ortalamanın üstünde bir paket arkadaşlar. Satın alım yapabilirsiniz. Bu arada benim kitap seviyesi vesaire doldu. 49.000, 49.000. Hatta zenit taşı da fullendi diye düşünüyorum. Şöyle bakalım aşağıdan. Aşağı doğru inip bakacağım. Burada mıydı? Yok, burada değilmiş. 20 tane etkinlik jetonumuz var bu arada. 176 tane bundan bence gayet güzel.
Zenit taşı ve tutuşturmaya bakacağım. Evet, 49.000 ve 39.000 yaklaşık 40-40 80 100K yakın arkadaşlar hesabımızda tutuşturma var. Yani bu da bize ortalama olarak 1.6 milyon desek 1.7 veya 8 milyon arasına kadar çıkartacaktır. Şöyle şunu da alıyoruz ama alamıyoruz. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Biraz kutu açılımı yapmadan önce şuradaki etkinliklere göz kulak biraz bakacağım neler gelmiş neler gitmiş diye. İsim silici var tam bize göre. %50 indirim verdi. Bakalım burada işimize yarayacak bir şey var mı? Şöyle bakıyorum, çok fazla yani ekstrem olarak buradan malzemenizi harcamamanızı tavsiye ederim. Ama isim silici her nevi lazım oluyor. Yani bir şey değiştirmek istediğiniz zaman veya kullanmak istediğiniz zaman bunu ortalama olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu deneyebiliriz. Bilemiyorum. Alabilirim ama şu anda acele etmek istemiyorum. Çünkü 2500 elmas gece yarısına doğru tekrar basarım. Biraz yüksek gelirse orada denemeler vesaire yapabiliriz. Şöyle 7. yıl dönüm şans hediyesi ne demek? Ben onu bilemiyorum. Bir girip bakmak istiyorum. Evet, burada birkaç tane daha çeşitli şeyler gelmiş. 7. yıl dönümü şans hediyesi diyor. Ne demiş burada? Ek olarak maksimum atım seviyesi ücretsiz göndereceğiz. O ne demek lan? Gayet güzel. Evet, gayet güzel arkadaşlar. Birebirlik paketi zaten aldık. Buradan şarjımız azalıyor. Dilek fenerleri, yıl dönümü kutsalmaları vesaire var. Çevir ve eşleştir ve kazan diye bir şey gelmiş. Bunu merak ettim. Dün yapmıştım. Buradan elmas melmas verdi. Görmüş olduğunuz gibi eşleşen çiftler. Ne zaman da not sunucular 8 saatinin sıfırlanır demiş. Ama bizimki sıfırlanmadı. Her neyse. Neyse, sıkıntı yok. Böyle bakalım yapıyor mu? Aynen, yeterli çevirme şansı yok. Durum bu şekilde arkadaşlar. Paket satın alımımız bu şekilde. Sormak istediğiniz sorularınız vesaire varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ekstra olarak YouTube kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Paket alımı yapmayacağım. Nasıl yani paket alımı yapmayacağım? Bu paketlerin açılımını yapmayacağım şimdi çünkü her şey dolu dolu var. Belki şunu açılım yapabilirim. Şöyle bakayım hangisi o. Şu mu? Aynen, bunu açılım yapabilirim arkadaşlar. Çünkü kırmızı kristal vesaire gelsin, sıkıntı yok bu konuda. Şöyle açılım yapıyoruz. Açmayı durdur demeyeceğim. 100 saniye kadar alacağız.
Şöyle kalan 23, 13 ve 3 hakkımız var. Evet, görmüş olduğunuz gibi bunun açılımını yaptık. Şundan ne veriyormuş bunu merak ettim. Bundan da normal stabil şeyler. Buradan da tutuşturma ve zenit. Yani bunları açılımını yapamam istesem de çünkü dolacaktır arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Kale sandığı 5, 6 duruyor. Şu neymiş? 4'ten. Şunun açılımını yapabiliriz. 100 tane boşa gitmesin. Videoda ek olarak dursun. Şöyle devam edelim bakalım. Kutsal ışık, kötücül anlaşma. Oyuna yeni başlayanlar için. Evet. Maksimum depoya ulaştı diyor. Ne deponun maksimumuna ulaştı bilemiyorum ama böyle bakmak istiyorum bir. Ne ulaşmış maksimum. Hepsi maxlanıyor. Bunları harcamamız gerekiyor. Şöyle 14, 1451 tane var. 501 gayet güzel. Bunları fullerim ben. 6495 bence gayet güzel. Yani fulllememiz için birkaç tane hero yeter de artar bile. Buradan hangisiydi? 41 kötücül anlaşma 63. Burada verdiği bize tam olarak ne ona bakıyorum. Aynen şunlardan bahsediyor herhalde. Yo, bunlar da ideal. 39.000 var, gayet güzel. 4000, 4000, yüksek bayağı arkadaşlar. Tabii ki de bunların gelişimini ve dinamika satın alımını yapacağım. Dinamikanın ön altyapısını hazırlıyorum şu anda. Altyapısını hazırladıktan sonra bir videoda dinamikayı alacağız arkadaşlar. Başta acele etmek istemedim. Biraz da işimin yoğunluğu neticesiyle giriş yapıp alamadık. Öyle söyleyeyim sizlere. Videomuz bu şekildeydi. Takribi olarak arkadaşlar 30K yakın elmas aldık. 30K yakın almış olduğumuz elmastan, hatta 30'da geçiyor büyük ihtimalle ama bilemiyorum kaç olduğunu. Çünkü bende 28K elmas vardı. 58 olmuş. 40K yakın elmas almışız arkadaşlar. Videomuz bu şekildeydi. Cümleten selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti selameti hepimizin üzerine olsun inşallah. Kendinize iyi bakınız arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum.